Çok akıllıyım diyorsun ya. Şimdi sana bir soru soracağım, bakayım bilebileceğim mi?
Sor bakalım.
Birisi uçar, birisi içer, birisi biter. Nedir?
Yağış, yer, bitki.
Tam da tahmin ettiğim gibi. Doğru bildin. İkinci soruyu soruyorum. Sağ elinle yapıp da sol elinle yapamadığın şey nedir?
Sol dirseğimi tutamamak.
Doğru bildin. Şimdi sana üçüncü soruyu soruyorum. Ama bu üçüncü soru en zor soru. Bunu bilemeyeceksin işte. Aylardan Ocak, günlerden pazartesi. Saat dokuzu yirmi beş geçiyor. Hava karlı. seksen sekiz saat sonra havanın güneşli olma ihtimali yüzde kaç?
Yine bak seni duyamaz, seni sezemez.
Baksana. Sorduğun sorunun cevabını biliyorum.
Bunun bilemediği soruyu sen nasıl bileceksin?
Hem bu kadar akıllı olsaydın orada yatmazdın.
Söylesin bakayım ne diyor?
Güneşli olma ihtimali sıfır. Çünkü seksen sekiz saat sonra gece olur.
Vay.
Bak dostum, belki sorun burada yatan insanlarda değil, dışarıda olan insanlardadır.
Ne yaparsan yapsan dünya bu.